Herkese merhaba, ben Volkan Yetilmezer. Bu videomuzda Deity S-Mic iki Shotgun mikrofon ve Deity H D T X dahili X L R kayıtçı inceleyeceğiz. Bu arada bu ses kaydı S-Mic ikiden. Deity bana ilk mikrofon göndermek istediğini söylediğinde gelecek mikrofonun boyutlarını bildiğimden devasa bir kutu gelince epeyce bir şaşırdım. Dedim herhalde yanlış bir şey geldi. İçini açtığımda ilk önce Dead Cat ya da kedi kuyruğu diyebileceğimiz mikrofon aksesuarı çıktı. Ardından mikrofonu titreşim engellemeyi sağlayan Rycote marka el tutacağını gördüm. Kutu içinde kutu en sevdiğim. Diğer kutuda tahmin ettiğiniz gibi mikrofonun kendisi var. Kutuyu açarken Deity'den de biraz bahsedeyim. Deity, Aputure'ın sahip olduğu özellikle profesyonel kullanım için tasarlanmış özel bir mikrofon markası. Özel olduğunu daha bu kutuyu açarken de anlıyorsunuz. Çünkü kutudan özel sert plastik çantasına Deity S-Mic iki çıkıyor. Bu kutunun içinde mikrofon, mikrofon tutucu ve sünger yer alıyor. Ufacık bir mikrofon için bu kadar büyük bir koruma bence mükemmel. İlk başta gördüğünüz kutuya geri dönecek olursak bendeki kitin ismi Location Kit. Bir de içinde sadece sert kutulu hali olan mikrofon seti olan standart kit var. İki kit arasında yurt dışı fiyat olarak yetmiş dolar var ama tabii ki ülkemizde vergilerde, maliyeti vesaire derken fiyat çok daha yüksek olacaktır. Gelelim S-Mic ikiye. Ölçüleri iki yüz elli milimetre yükseklik, on dokuz milimetre çap şeklinde. Hızlıca diğer özelliklerini de gösterip devam edeyim. Kendi ağırlığı yüz doksan dokuz gram. Genellikle süngerle birlikte kullanıldığı için süngerli ağırlığı ise iki yüz beş gram. Videonun açılışında shotgun dedim ama özellikle bu mikrofon olarak kullanabileceğiniz bir mikrofon yapısına sahip. Temelde bu üründe bu mikrofon olarak geçiyor aslında. Piyasadaki çoğu mikrofon alüminyum yapıda olmasına rağmen S-Mic iki pirinçten C N C'de üretiliyor. Hem içi hem de dışı. Plastik olan hiçbir parçası yok. Ön kısmın ızgara şeklinde olduğunu görebilirsiniz. Farklı markalarda ön kısım plastik ızgara, tel koruma benzeri şekillerde de olabiliyor. Arka kısımda ise üç pinli X L R çıkışını görmek mümkün. Profesyonel bir mikrofon olduğunun bir başka ibaresi de bağlantı tipinin X L R olması. Çoğumuzun evinde X L R girişli bir kamera olmadığını söylememe gerek yok sanırım. Yani bu ekipman parkuru biraz daha geniş kitlelere, harici ses kayıtçısı olanlar ve benzeri kişilere hitap ediyor diyebiliriz en basit anlatım şekliyle. Güç şekli ise yirmi dört volt veya kırk sekiz volt. Genelde insanlar kırk sekiz volt Phantom Power olarak kullanıyor diyebiliriz. Ki ben de bağlantıyı bu şekilde sağlayacağım. İçinde bir pil veya harici bir pil girişi vesaire yok, onu da ekleyeyim. Yapısal olarak kondenser yapıda ve süper cardioid kutup desenine sahip. Yani bu grafikten de anlayabileceğiniz gibi doğrultulduğu yönden sesi alması için az miktarda da kenarlardan sesi alması için tasarlanmış diyebiliriz. Frekans tepki tablosunu da gösterip devam edeyim.
Kutu içinde yer alan diğer aksesuarlara geçmeden önce garantisi hakkında da bilgi vermem gerekiyor. Normalde yurt dışındaki garantiler hemen hemen tüm ürünler için bir yıl. Ülkemizde yasa gereği iki yıl. Ancak S-Mic ikiyi sitesi üzerinden kayıt ettirirseniz size tam beş yıl garanti veriyor. Hangi ürün grubuna kaç yıl garanti verdiğini de soldaki kısımdan görebilirsiniz. Gelelim paket içindeki diğer aksesuarlara. Ana kutunun içinde bir tane bağlantı kısmı üç bölü sekiz inç olan mikrofon klipsi yer alıyor. Bunu kaliteli bir ışık ayağı veya boom pole direkt olarak takabilirsiniz. Yerleştirmek için ise mikrofonu yerine biraz bastırarak getirmeniz yeterli. Son derece sıkı bir şekilde yerine yerleşecektir. Bununla beraber sonradan satın alacağınız üç bölü sekizi bir bölü dört inçe çeviren bir aparatla normal bir ışık ayağına veya kamera üzerine bir hot shoe adaptörüne takabilirsiniz. Yine iç kutuda yer alan bir diğer aparatsa rüzgar önleyici sünger. Hoşuma giden şey üzerinde kocaman markanın ismi yazmaması. Çünkü olur da kamera karşısında bu mikrofonu kullanmak isterseniz istemeden markanın reklamını da yapmış oluyorsunuz ve izleyenlerin gözü o kısma doğru kaymaya başlıyor. Bir başka aparat ise Location Kit içinde yer alan Rycote firmasının özel olarak boom poller için ürettiği ve pollerde oluşan titreşimin sese yansımaması için özel olarak yaylanmasını sağlayan Rycote Pistol Grip Shock Mount. Ayrıca elde de tutabilmeniz için tasarlandığını söylemekte fayda var. Her zaman mikrofon göklerde olacak diye bir kural yok. Alt kısımda ise yine üç bölü sekiz inçlik bağlantıyı görebilirsiniz. Son parça ise yine Location Kit içinde yer alan Dead Cat ya da kedi kuyruğu denen rüzgar önleyici tüy. Sese nasıl bir etki yaptığını testlerde göstereceğim. S-Mic iki için birkaç şey daha videonun ilerleyen kısmına gelince söyleyeceğim. Gelelim H D T X transmitter ve kayıtçıya. Önce hızlıca paket içeriğinden bahsedeyim, sonra detaylarına geçelim. Pakette ürünün kendisi, deri taşıma kılıfı, Type-C'yi U S B'ye çeviren çevirici, şarj için Type-C kablosu, garanti belgesi ve kullanım kılavuzu yer alıyor. Ölçüleri yüz on iki nokta üç milimetre kırk iki buçuk milimetre şeklinde. Yine hızlıca ürünün özelliklerini göstereyim size. Ağırlığı ise iki yüz on üç gram. Temelde H D T X bir vericiymiş gibi görünse de aslında bir vericiden çok daha fazlası. En önemli özelliği içinde dahili bir ses kayıtçısının yer alması. Ayrıca Deity Connect alıcısına kablosuz olarak bağlanabiliyor. Hatta bir başka kablosuz mikrofona bağlanıp o mikrofonun aldığı sesi kendi içerisindeki microSD karta kaydedebiliyor. Yani çift taraflı hem alıcı hem verici olarak kullanılabiliyor. Kablosuz bağlantı ise yüz metreye kadar uyumlu ürünlerde kullanabiliyorsunuz. Bağlantı frekansı ise iki nokta dört gigahertz. İçinde dahili bir batarya var. H D T X'i açtığınızda güzel bir Deity yazısı bir bölü üç inçlik O L E D ekranda sizi karşılıyor. İki tip mikrofon bağlantısı yapabiliyorsunuz. Bir tanesi şu an incelemesini yaptığımız S-Mic iki gibi X L R üzerinden çalışan mikrofonlar, diğeri ise üç buçuk milimetrelik jack kullanan T R S mikrofonlar. Ön kısımda menü, kayıt başlatma, durdurma gibi işlevleri yerine getiren tuşları görmek mümkün. Yan tarafta ise alt kısımda microSD kart girişi yer alıyor. Hani daha önce dediğim kendi içinde ses kaydı olayı işte bu microSD kartı oluyor. Yani ekstra başka bir şey gerek yok. yüz yirmi sekiz gigabayta kadar kart desteği var.
Gigabyte başına bir saatlik kayıt yapıyor. Bu da demek oluyor ki yüz yirmi sekiz gigabayt karta yüz yirmi sekiz saat kayıt yapabilirsiniz. Ancak bir bilgi vermekte fayda var. Dosya başına maksimum boyut iki gigabayt. Yani her iki gigabayt olduğunda kayıt otomatik olarak duruyor ve bir sonraki kaydı kendisi otomatik olarak başlatıyor. Bu sırada herhangi bir kaydınız olmuyor elbette. Bu kaydı yirmi dört bit kırk sekiz kilohertz sıkıştırılmamış W A V dosyası olarak yapıyor. Orta kısımda tip C U S B girişini görebilirsiniz. Bu girişle yazılım güncellemesini yapmak mümkün ama tabii ki temel amacı H D T X'i şarj etmek. İster kapalı ister açık şekilde şarj edebilirsiniz. doksan dakikada tam şarja erişebiliyor. Bir powerbank veya prize bağlayıp şarj edebilirsiniz. Tam güçte on saat boyunca kayıt yapabiliyorsunuz. Bu süreyi bir powerbank ile arttırabilirsiniz elbette. Son olarak üst kısımda üç buçuk milimetrelik bir kulaklık girişini görmek mümkün. Bu da monitör olarak sesi daha kaydetmeden duyabilmenizi ve ayarlarınızı buna göre yapabilmenize olanak sağlıyor. Kullanıma geçmeden önce bir şey yapmakta fayda var, o da yazılım güncellemesi. Son derece kolay. Deity'nin sitesine girin, Support bölümünden Firmware'i seçin. Açılan sayfadan H D T X'e basın ve burada yer alan Download Now'a basarak dosyayı indirin. sekiz, on altı, otuz iki gigabayt gibi flash bellek kullanacağız. Ama öncesinde mutlaka FAT otuz iki dosya formatıyla bu flash belleği biçimlendirmeniz gerekiyor. Aksi halde güncelleme yapamazsınız. Biçimlendirme sonrasında indirdiğiniz zip dosyasının içinde yer alan firmware'i flash diskin içerisine atın. Flash bellek hazır. Şimdi H D T X'e geçelim. Paket içinden çıkan tip C to U S B A çeviricisini kullanarak flash belleğe takın. Cihazı açın ve alt kısımda yer alan Update'e gelin. Onayları verdikten sonra kurulum aşaması için bekleyin. Kurulum bittiğinde H D T X kapanıp açılacaktır. Artık hazır. Ses kaydını başlatmak için sol alttaki record tuşuna bir kez bastıktan sonra aynı tuşa bir kere basmanız yeterli. Böylece kayıt başlayacaktır. Ekranı ve menüyü göstererek devam edeyim. O sırada da ses kaydı güvenliğini de anlatayım. Ekranda hangi giriş üzerinden kayıt yaptığınızı, pil durumunu, frekans gibi pek çok bilgi görebilirsiniz. Ses kaydı güvenliğine gelecek olursak sizi dört maddeyle kayıt konusunda koruyor. bir. Dahili pile sahip olduğu için pil kapağının açılması, pilin yerinden çıkması gibi durumlar yüzünden ses kaydının kesilmesi sorununu yaşamazsınız. iki. Pil bitmek üzereyken son gücünü ses kaydını kaydetmeye kullanır ve ondan sonra pilini bitirir. üç. Kayıt sırasında cihazın kapatma tuşuna bassanız dahi kaydı tamamlamadan cihazı kapatmaz. dört. Otomatik veya manuel tuş kilidi sayesinde yanlışlıkla tuşlara basmanızı önler. Bunlar güzel özellikler. Hele ki tekrar olmayan çekimlerde hayat kurtarır. Bununla beraber direkt cihaz üzerinden kaydettiğiniz sesi dinleyebilir, ismini değiştirebilir veya silebilirsiniz. Gelelim S-Mic iki ile H D T X'in buluşma anına. S-Mic iki X L R çıkışına sahip olduğundan H D T X'in üst kısmına sıkıca oturtturup güvenlik vidasını sıkmanız yeterli. H D T X'i açarak kullanıma başlayabilirsiniz. Burada bir de bir eksiklikten bahsetmek isterim size.
Mikrofonun çalıştığına dair görsel hiçbir ibare yok. Yani en azından ufak bir yeşil ışık koysalardı açık olduğunu anlamak daha rahat olurdu. Mikrofon bozuk olmadığı sürece kırk sekiz volt Phantom Power ile açık olacaktır ama insan yine görsel bir uyarı istiyor. Devam edelim. Giriş frekansı yirmi hertz ile yirmi kilohertz arasında. Yani S-Mic ikinin gönderdiği tüm frekansları kaydedebilir. S-Mic iki üzerinde aktif hale getirebileceğiniz bir filtre yer almıyor. Bunun yerine H D T X'in üzerinde yetmiş beş ve yüz elli hertz low cut filtre, yedi ile yirmi kilohertz arasında high frequency boost var. Bir ışık ayağına veya boom pole, ufak bir tripod ile masa üstüne veya kamera üzerine, kısacası canınızın istediği her yere bağlayabilirsiniz. Hem mikrofon hem de kayıtçı ile ilgili pek çok şey anlattığımıza göre artık testlere geçebiliriz. Testlerde her şey fabrika ayarında. Bazı ayarlar veya filtreler kullanılarak bazı sesleri çok daha mükemmel hale getirebilirim ama bu sizi yanıltmak olur. Bu nedenle her şey fabrika ayarında kalacak. Önce dip ses testi. Dip sesten sonra boom testi yapalım. Şu an ağzımla mikrofon arasında yetmiş santim mesafe var ve biraz açıyla birlikte geliyor. Ses kontrol, ses kontrol bir iki üç, ses kontrol bir iki üç. Şu an doksan santim mesafe var ve ön tarafı direkt aşağıya gösteriyor. Ses kontrol, ses kontrol bir iki üç, ses kontrol bir iki üç. Şu an yetmiş santim mesafe var ve ön tarafı aşağıya doğru bakıyor. Ses kontrol, ses kontrol bir iki üç, ses kontrol bir iki üç. Şu an altmış santim mesafede ve mümkün olduğu kadar aşağı indirdim. Ses kontrol, ses kontrol bir iki üç, ses kontrol bir iki üç. Diğer teste geçmeden önce fikrimi söylemem gerekiyor. Az da olsa dip sesi duymak mümkün. Ancak bunu sıfıra indirmek böyle bir odada mümkün değil. Hiç ses olmasa ışığın fanının sesi var. Bu yüzden arkadaki sese pek odaklanmamak lazım. Duvardaki yankıları da belki ara ara duyabilirsiniz çünkü odada özel bir ses yalıtımı kullanmıyorum. Bununla beraber ses son derece tok geliyor. Baslı değil bakın, tok, sert ya da adına ne derseniz artık. Ben mikrofonlarda biraz daha yumuşak sesleri seviyorum. Üzerinde sünger olduğu için bu tok sesi çok daha rahat hissedebiliyorum ama süngeri çıkarttığımda benim istediğim kıvama geliyor. Bundan sonraki testte de bunu duyabilirsiniz. Testlere devam edelim ama göbeğime odaklanmayın lütfen. seksen santim mesafeden yön testi yapıyorum. Ses kontrol, ses kontrol bir iki üç, ses kontrol bir iki üç. Mikrofonun sağ tarafından kayıt yapıyorum, yine aynı mesafe. Ses kontrol, ses kontrol bir iki üç, ses kontrol bir iki üç, ses kontrol bir iki üç. Şimdi diğer taraftan ses kaydı yapıyorum. Ses kontrol, ses kontrol bir iki üç, ses kontrol bir iki üç, ses kontrol bir iki üç. yetmiş santim mesafeden süngerli ve süngersiz mikrofon testi yapacağım. Ses kontrol, ses kontrol bir iki üç, ses kontrol bir iki üç. Ses kontrol, ses kontrol bir iki üç, ses kontrol bir iki üç. Yine tam burada araya gireyim. Az önce bahsettiğim gibi süngeri çıkarttığımızda ses artık daha yumuşak gelmeye başlıyor. Burada tercih elbette sizin. İster süngerli ister süngersiz kullanabilirsiniz.
Bir sonraki test, Covid on dokuz yüzünden dışarıda çekim yapamadığım için evdeki şartlarla hazırladığım rüzgar testi. Evde bir rüzgar yaratamayacağım için bir fandan faydalandım. Arka plandaki yüksek motor sesine değil de daha çok mikrofona gelen rüzgar sesine odaklanmanızı tavsiye ederim. Bu testte çıplak, süngerli veya dead cat ile yapılan kayıtları dinleyebilirsiniz. Böylece rüzgarlı bir günde neyin ne işe yaradığını da duymuş olacaksınız. Şimdi dinleyeceğiniz çıplak ses testi kulaklarınızı biraz da rahatsız edebilir. Temelde dead cat'i kullanmamızın sebebi de işte bu rüzgar sesinden kurtulmak aslında. Son test mesafe testi. Kameranın hemen üzerine monte edilen mikrofona doğru hareket ediyorum.
beş metreden ses kontrol, ses kontrol bir iki üç. dört metreden ses kontrol, ses kontrol bir iki üç. üç metreden ses kontrol, ses kontrol bir iki üç. iki metreden ses kontrol, ses kontrol bir iki üç. bir metreden ses kontrol, ses kontrol bir iki üç.
Son olarak bu iki ürün hakkında kişisel görüşümü belirtmek isterim. S-Mic iki son derece kaliteli bir mikrofon. Setlerde ve belki günlük çekimlerde bile rahatlıkla kullanabileceğiniz ve sizi çok uzun bir süre götürebilecek bir mikrofon. Ona yatırılan paranın hakkını veriyor diyebilirim. H D T X enteresan bir alet. Çünkü çoğu X L R verici sadece sesi alıp alıcıya gönderiyor. H D T X ise kaydedebiliyor, hatta başka bir vericinin bile gönderdiği sesi kaydedebiliyor. Yani çift taraflı çalışabiliyor. Menüsü kolay. Pil arama derdi yok, bir powerbank ile bile çok uzun saatler kayıt yapabiliyor. Özellikleri ve kullanım kolaylığı bakımından ideal. Eğer ki bu tarz bir mikrofon ve kayıtçıya ihtiyacınız varsa Deity S-Mic iki ve H D T X güzel bir ikili olacaktır. Bu videomuzda Deity S-Mic iki ve H D T X'i inceledik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.